Merhabalar sevgili izleyiciler. Ram Charan Hindistan'dan bağlanıyor. Bağlantısında problem oldu. Tekrar alacağız. Bu arada biz yayınımıza, etkinliğimize devam edelim. Konuğum da geldi. Eda Uluca Özcan, Sodexo Avantaj Türkiye CEO'su. Eda Hanım, hoş geldiniz. Biraz
Hoş bulduk Rauf Bey.
kusura bakmayın. İnşallah güzel güzel bir konuşma yaparak aradaki açığı kapatacağız.
Yok, rica ederiz. Canlı yayın canlı. Evet, evet, kesinlikle.
Tekrar katıldığınız için çok teşekkür ederim. Siz ofiste misiniz, evde misiniz?
Ben teşekkür ederim.
Nasıl?
Ben şu anda ofisteyim. Biz dönüşümlü olarak çalışıyoruz Rauf Bey bu dönemde. Yani biraz opsiyonel bıraktık. Özellikle bu ikinci dalgadan sonra çalışanlarımızı artık bir hafta ofiste bir hafta evdeydik. Şimdi opsiyonel bıraktık. Herkes ister ofiste ister evde, nerede daha verimli, daha keyifli çalışıyorsa oradan devam ediyor bizde.
Tam uzaktan çalışma. O zaman buradan devam edelim. Şimdi içinden geçtiğimiz sıra dışı Covid dönemi'deyiz. Daha doğrusu öyle bir enteresan dönemin içinden geçiyoruz. Siz bu dönemi nasıl geçirdiniz? Birinci yılı neredeyse önümüzdeki hafta birinci yılı tamamlayacağız 13 ya da 12 Mart'ta.
Evet, evet, çok gerçekten sıra dışı bir dönem oldu hepimiz açısından. Ben öncelikle dinleyicilerimize Sodexo'yu hatırlatayım. Biliyorsunuz biz özellikle yemek deneyimi konusunda çalışanları adresleyen, ihtiyacını karşılayan bir firmayız. Bu anlamda da özellikle yemek kartımızla gündemdeyiz. Bugün baktığınızda biz 93 yılından beri Türkiye'deyiz ve şu anda biz bu dönemde de yaklaşık 20 bin firmanın 1 milyona yakın çalışanına hizmet verdik, veriyoruz. Her an yanındayız, her an cebindeyiz. Bu dönemde de buna devam ettik. Ve bunu da biliyorsunuz üye iş yerlerimiz ki ağırlıklı olarak restoranlarımız üzerinden bu desteği veriyoruz.
Evet.
Bu dönem tabii ki restoranlarımız açısından çok zorlu bir dönem oldu. Ona rağmen hani birçok restoranımız bu sipariş yöntemiyle bu dönüşümü yakaladılar ve hizmet vermeye devam ettiler. Biz de onlara destek olmaya devam ettik. Özellikle işte yaptığımız pek çok dijital yaklaşımla da pek çok destekle onların hayatında da aslında kolaylık sağlamaya çalıştık. Ödemelerini erken yaptık. Onun dışında geçen sene biz Covid öncesi bir startup yatırımımız vardı. Kurye yönetim sistemi. Onu hemen onların restoranlarımızın kullanımına açtık.
Ne sistem dediniz?
Kurye yönetim sistemi, kuryelerini takip Evet, online siparişlerinin nerede olduğunu, yemek siparişlerini takip ettikleri, ona yönelik hizmetlerini verdikleri bir sistem bu, bir uygulama.
Kurye yönetim sistemi.
O uygulamayı kullanmaları konusunda da hem teşvik ettik hem de destekledik. Dolayısıyla hani onların biraz restoranlarımızın hayatını kolaylaştırmaya odaklandık. Öte yandan tabii bizim kullanıcılarımız, Sodexo kullanıcıları aynı zamanda tüketime hazır gıdalarını işte yerel marketlerden almaya devam ettiler. Dolayısıyla bu dönemi bu şekilde en iyi hizmeti vererek dijital yöntemde aktif şekilde kullanarak yönetmiş olduk. Çok hızlı ve hakikaten önemli bir dönemdi hepimiz adına.
Evet, bu kurye yönetim sistemi siz bir satın alma mı yaptınız? Kendi içinizden mi çıktı? Onu da bir parça izleyenler için açarsanız.
Tabii. Biz ortak olduk. Aslında bir startup vardı. Hemen Yolda yazılımın ismi. Onlara ortak olduk. %30 bir ortaklığımız oldu. Destek olduk. Amacımız bunu sadece Türkiye'de değil, bu girişimin, bu ortaklığın, bu yerel aslında girişimlerin dünyaya açılması. Sodexo'nun diğer ülkelerinde de, ki biz 34 ülkede faaliyet gösteriyoruz. Oralarda da özellikle bu dönemde hani bu sipariş sistemlerinin çok yaygınlaştığı, paket yönetiminin artık hayatımızın bir parçası olduğu bu dönemde yurt dışına da açılarak bu startup'ın bir vücut bulmasını istiyoruz. Yani hayata geçmesini Türkiye'de bu anlamda dünyaya açmış olmak istiyoruz. Aslında bu misyonu da öyle olumlu bir şekilde Covid döneminde yerine getirmek istiyoruz.
Peki bugün kapsadığımız konulardan biri de teknolojiydi. Hız, adaptasyon, yeni ortam. Siz bu dönemde teknolojiden nasıl yararlandınız? Sahip olduğunuz teknolojiyle sektörünüzde nasıl fark yarattınız? Biraz da ondan bahsedelim isterseniz.
Tabii ki şimdi biz aslında ağırlıklı yemek kartı diyoruz ama aslında kart hayatımızdan iyice çıktı. Biz artık mobil kart dediğimiz, yani cep telefonu üzerinden bir uygulama indiriyorsunuz, Sodexo uygulaması ve onun üzerinden yemek siparişinizi verdiğiniz, ödemenizi yaptığınız bir dünyadan bahsediyoruz. Artık mobil kart dünyası var hayatımızda. Covid döneminde mobil kart kullanımı yani 10 katına çıktı. Artık herkes mobil uygulama üzerinden ödemesini yapıyor. Biz Sodexo olarak da büyük bir değişim dönüşüm yaşadık. Sadece yemek kartı değil, biz aslında yemek kartından yemek deneyimine geçme konusunda bir dönüşümü tamamladık bu süreçte, hızlandı. Aslında bunu birkaç senelik bir süreç içerisinde yapacaktık. Ama bu Covid sayesinde bunu aslında bu dönüşümü hayata geçirmiş olduk. Bu ne demek? Artık biliyorsunuz yeni dünyada hepimiz hibrit çalışıyoruz. Evden de çalışan var, iş yerinden de çalışan var.
Dolayısıyla artık biz şirketler olarak, Sodexo olarak sadece yemek kartıyla değil, ister siz ofisinizde çalışın, bir yemekhane ihtiyacınız olsun belirli çalışanları için hala, ya da işte zaman zaman ofise geliyordur, hem yemekhanede yemeğini yesin, hem de yemek kartıyla istediği yerde harcama yapsın, artı ya da uygulama üzerinden online sipariş versin, ya da ofise geliyor, o sırada işte soğuk sandviç istiyor, salata istiyor bir otomattan, bunu Sodexo'yla alabilsin. Ya da sıcak yemek siparişi verebilsin istediği günler için, geldiği günler için, ister evine ister ofise. Dolayısıyla burada artık yeni dünyada, yeni hibrit dünyada biz uçtan uca bir yemek deneyiminden bahsediyoruz. Covid'le beraber biz bu dijital dönüşümümüzle aslında uçtan uca bu yemek hizmetini sunabilen tek firma haline geldik. Bu dönüşümümüzü tamamladık. Yani artık dijitali de kullanarak yaptık bunu. İşte eskiden bu koçanların kullanıldığı, çeklerin kullanıldığı dünyayı tamamen kapattık ve artık dijital çek, mobil çek dönemine geçtik. İşte mobil kart dedik. Dediğim gibi online siparişi biraz önce bahsettiğim çözümümüzle destekliyoruz. Diğer bir alanda tabii ki üye işyerlerimizde POS ihtiyacı oluyordu artık. Dedik ki artık fiziksel POS'a da gerek yok. Restoranlarımız siparişlerini cep telefonu üzerinden yükledikleri bizim Sodexo cep POS'umuz üzerinden alabilsinler. Mobil uygulama üzerinden. Dolayısıyla bunları hayata geçirdik. O anlamda gerçekten çok zengin bir dönem oldu dijitalleşme açısından bizim için. Yani bunu da bütün müşterilerimize, bütün paydaşlarımıza yansıtmış olduk bu dönem.
Evet, şimdi bugün fast hız konuşuyoruz. Gerçekten bütün sektörler çok hızlı değişiyor. Sizin sektörde de yani 30 yıldır iş hayatının içinde biri olarak sizin sektörünüz de çok hızlı değişti. Dediğiniz gibi kartlardan, fişlerden başka bir yere evrildi. İşte kurye işine dahil etmişsiniz. Postlar ortadan kalkıyor. Bu hız sizin teknoloji ve hız sizin sektörü nasıl şekillendirecek? Gelecekte ne olacağını tahmin ediyorsunuz?
Aslında bu hız gerçekten şimdi inanın yani bütün şirketler bu hız içerisinde yaşıyor. Hepimiz her şeyi dijitalleştiriyoruz. Ben burada şu noktaya özellikle vurgu yapmak istiyorum. Evet, teknoloji hayatımızı geliştiriyor, değiştiriyor, dijitalleşme de öyle ama burada bizim insan odağımızı unutmamamız gerekiyor. Yani aslında teknoloji insan için var. Onu geliştirmek için, onu daha iyi bir yere, topluma fayda sağlamak için var. Ona hizmet etmek için var. Dolayısıyla bu odaklı düşündüğümüzde Bütün bu dijital dönüşümü gerçekleştiren de insan. Yani bizim çalışanlarımız yapıyor bunu. O anlamda da bizim bence bu fast, bu hızlı dünyada liderler olarak şu anda önümüzdeki en büyük sorun çalışan bağlılığını sağlamak. Şimdi biraz önce de konuştuk, artık hibrit bir dünya var. Çalışanları nasıl memnun edeceğiz? Bu dünyada çalışanları nasıl gönül bağı, bizlerle, şirketlerle gönül bağı kurmalarını sağlayacağız bu teknolojik değişim içerisinde. Bunun için aslında çok farklı yaklaşımlarımız oldu. Biraz hani onlardan paylaşmak istiyorum. Bir tanesi bu aslında hem teknolojiyi içeriyor hem de genel liderlik yaklaşımını içeriyor bu paylaşımlar. Bir tanesi bu teknolojik değişim içerisinde biliyorsunuz biz firmalar olarak müthiş bir yani agile dönüşüme başladık. Çalışanları artık hakikaten iş süreçlerinin, karar süreçlerinin içerisinde, merkezinde yapma yaklaşımımız var. Dolayısıyla bu anlamda da bunu nasıl sağlarız diye düşündük ve bir program başlattık. Bu program da bizim aslında çalışan bağlılığını geliştirme programı. Ve bu anlamda da bir motto yarattık. Dedik ki bizim çalışanımız için eğer sen varsan dahası var. Sen yüreğini ortaya koyarsan, yaratıcılığını ortaya koyarsan, sen fikirlerini ortaya koyarsan ancak biz bu dijital dönüşümü, teknolojik gelişimi bütün paydaşlarımıza yansıtabiliriz. Dolayısıyla sen varsan dahası var dedik ve bu mottoyla onları yüreklendirmeye yaklaşımında bulunduk ve onlara daha fazla işte liderlik eğitimleri verdik, gelişim programlarını aldık özellikle bu dönemde. Çünkü gerçekten çalışanların performansını, motivasyonunu yönetmek, bu teknolojik değişimi yönetmek bu anlamda çok daha önemli hale geldi. Bu noktayı özellikle vurgulamak istiyorum. Bir de bir yaklaşımımız daha var ki bence o çok çok önemli bu dönemde. O da bu aslında bu yaptığımız bu motto veya işte çalışan bağlılığını sağlama konusu kesinlikle sözde kalmamalı. Biz liderler olarak bunu özde de ortaya koymak sorumluluğumuz var. Bunun için de biz bizim bireylere, çalışanlarımıza özellikle bu dönemde daha özgür olmak, evlerinden her yerden çalışmak isteyen, kendi yeteneklerini ortaya koymak isteyen tüm çalışanlara o fırsatı vermemiz lazım ortam olarak ve karar olarak da. Yani onlara güvenmek, inanmak ve bir yetişkin olarak kendi kararlarını kendileri vermelerini sağlayacak ortam yaratmamız gerekiyor şirketler olarak. Bu anlamda da biz bugüne kadar Açıkçası bu seneye kadar yan hak olarak her şirket gibi biz de çalışanlara bir takım haklar veriyoruz. İşte yemek faydası sunuyoruz, sigorta olsun ya da hediye çekleri olsun bayramda. Dedik ki biz zaten bunun bütçesini her çalışana veriyoruz. Neden çalışan bu faydaları kendisi özgür olarak seçmesin? Dolayısıyla esnek yan hak kavramını ilk defa bu sene gündeme getirdik. Çünkü artık özgür çalışanlar, esnek çalışma sistemi varsa bizim de liderler olarak bunu desteklememiz gerekiyor. Ve esnek çalışma kavramına geçtik. Yani biz çalışanımıza diyoruz ki biz sana şu kadar bütçe veriyoruz. Sen ister bunun tamamını işte yemek faydası almak için kullan. İstediğin yerde harca. İster işte gift çeki veriyoruz Ramazan'da, bayramda. İstersen bunun tamamını giyim için kullan ya da marketten alışveriş yap ya da sağlık sigortasını kapsamını genişlet. Yani bu yaklaşımı aslında getirerek çalışanlarımıza çalışma özgürlüğü vermiş olduk. Yani aslında bu fast liderlik kavramının esnek liderliğe dönüştürmüş olduk bu dönemde. Şimdi son bir örneğim daha var. Biz dedik ki yani bu dönemde tüm şirketler, biraz önce siz de Akbank Genel Müdürü Hakan Bey ile görüştünüz. Onlar da mesela aynı şey Koç grubunda da var, onlar da açıkladılar. Artık herkes esnek dünyaya geçiyor. Dedik ki biz bu esnek dünya kavramını neden Sodexo olarak bu esneklik kavramını desteklemiyoruz dedik. Ve ilk defa ben de bu vesileyle sizin bu platformunuzdan açıklamış olayım. Önümüzdeki hafta lansmanını yapacağız. Bir dijital kurumsal hediye platformunu geliştirdik. Bu ne demek? Siz bir şirket olarak bugün çalışanlarınıza bir hediye çeki veriyorsanız, bunu Sodexo ile yaparsanız, mesela o platformda Hopi ile anlaştık. Hopi'nin geçtiği 16 değişik bankada çalışan olarak kullanabiliyorsunuz. Ya da işte 4000 tane Türkiye genelindeki markette harcayabiliyorsunuz bir çalışan olarak. Ya da işte bir elektronik marketten alışveriş yapabiliyorsunuz. Ya da farklı e-ticaret sitelerinden alışveriş yapabiliyorsunuz. Buna biz Flexo Gift ortamı dedik. Bu Flexo Gift de artık çalışanlara özgür bir dünyanın aslında kapılarını açalım dedik. Yani Covid açısından baktığınızda, teknolojik gelişme açısından baktığınızda bu yeni normalde çalışanlarımızın bağlılığını arttırmak için gerekli olan bir platformu da bu vesileyle çıkartmış olduk. Yani teknoloji, liderlik, esnek çalışma hayatı, bunlar hayatımızın bir parçası tüm liderler olarak ve biz de Sodexo olarak çalışanların ihtiyacı da uçtan uca sadece yemek ihtiyacı değil, diğer yan haklar, esnek haklar konularındaki ihtiyacını karşılayan bir platform olarak bugün gündemdeyiz.
Teşekkürler. Bu platformdan dergi hediye edebilirler. Biz de bir bakalım ona.
Tabii ki.
Son olarak birkaç cümleyle 2021'e yönelik beklentiniz nedir? Nasıl bir yıl bekliyorsunuz?
2021 yılını aslında bu sürecin biraz daha devam edeceği bir yıl olarak, bu aşılanma sürecinin devam edeceği bir yıl olarak görüyorum. Bu anlamda da bizler hepimiz tabii ki yeni dünyanın alışkanlığı olarak uzaktan sipariş devam edecek, online platformların kullanımı. O anlamda da iş ortaklıkların, işbirliklerin daha da geliştiği, elektronik ticaretin daha da aktif olarak kullanıldığı bir dönem olarak görüyoruz. Türkiye'nin potansiyeli çok yüksek. Her zaman genç nüfusumuzda o gücü ortaya koyduk. Değişime hele böyle müthiş, yani sıra dışı bir değişime de çok hızlı adapte olduğumuzu düşünüyorum tüm Türkiye olarak. Dolayısıyla yolumuz zorlu ama biz de güçlüyüz Türkiye olarak ve her şeyin daha iyi olacağı bir dünya ve bir Türkiye diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bağladınız. İnşallah güzel bir yıl olarak tamamlarız. Size de ve bize, hepimize iyilikler getirir. Yeni projeniz için de tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Katıldığınız için tekrar teşekkürler. Sevgili izleyiciler, Eda Hanım'a teşekkür ediyorum. Sodexo'ya katkıları için ayrıca ekibine çok teşekkür ediyorum. Şimdi Ram Şaharan'la devam edeceğiz. Az evvel sesimizi duyamamıştı. Biraz